Ondalık sayılarda çarpma işleminde 10 ve katları ile çarpmanın tamamını öğrenmiş olacağız zaten. 10 ile çarptığımızı yaptık. Şimdi de 100 ile çarpılanı yapacağız. Ne diyor? Ondalık ifadeler 100 ile çarpıldığında ondalık ifadenin virgülü sağa doğru 2 basamak kayar. Virgülden sonra 2 basamak yoksa 0 eklenir. Örnek sorumuzda ne demiş? 8,825 çarpı 100 eşittir kaç olacak diye cevap bu aslında ama biz tekrar inceleyelim. 8,825 çarpı 100. Ben şimdi her bir virgül için, her bir sıfır için bir virgül ne yapacaktım? Sağa doğru kaydıracaktım. Bir sıfır sildim, bir virgül kaydırdım. Bir sıfır sildim, bir virgül daha kaydırdım. Cevabımı 8882,5 olarak buldum. Gelelim buradaki dördüncü soruya. Şu da çözümlü bir soru. Onu da inceleyebilirsiniz. 0,3 çarpı 100. 0,3 sayısını 100 ile çarpacağız. Evet, hemen bakalım. Bir virgül sildim, bir sıfır sildim, bir virgül kaydırdım. Sayım 0 virgül ne oldu? 3'tü. Bu sefer 3'e döndü. O zaman 3 çarpı 10 yapmam gerekiyor. Geriye kalanlara bakıyorum. 3 ile 10'u çarptım. 30. Burada bir sıfır daha silip bir virgül daha kaydırdığınızda burada oluşan boşluğu sıfırla tamamlıyorsunuz. Şuradaki 5. soruyu çözmenizi isteyeceğim ama onun öncesinde bununla ilgili bir örnek daha yapmak istiyorum. 0 virgül kaç olsun bu? Siz söyleyin. Tabii ki duyamıyorum size. 0,5 diyelim. Bunu 100 ile çarpalım. 0,5 çarpı 100 diyelim. Bir sıfır sildim, bir virgül kaydırdım. 5 oldu. Bir sıfır daha sildim. Buraya virgül kaydıramadığım için sıfırı sonuna ekledim. Cevabımı 50 buldum. 5. soruyu çözün. Ondan sonra da diğer videoya geçin. Kolay gelsin.